Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Güliz'le beraber hazırladığımız Bizim Masa başlıyor. Ee, yönetmenim sesimi yükseltmemi söyledi. Ben bağırayım bayağı.
Hı.
Bugünkü konumuzu çok yani gerçekten günümüzün önemli problemlerinden biri olarak seçtik. İşte bugünkü masaya yatırdığımız konumuz mobbing. Mobbing Türkçe'ye geçti değil mi Güliz?
E, geçti, e, bezdirme olarak girdi diye biliyorum ama karşılıkları bezdirme, yıldırma, e, psikolojik taciz, zorbalık, bunları da içinde barındırıyor.
Hı.
Mobber da e, mobbingi yapan kişiye deniyor.
Evet ama mobbing deyince artık altında yatan anlamı biliyoruz, anlıyoruz.
Evet, evet.
Ee, peki bugüne kadar hiç sana mobbing uygulandı mı?
Ee, insanlar aslında e, mobbing uygulandığında mobbing olduğunu anlayamıyor. Bu kavramla yüzleştiklerinde evet bana mobbing uygulanmış diyor ki bana da çok kere uygulandı maalesef.
Anlıyorum. Tabii ki çünkü el- elbette ve bunun normal olduğunu düşünüyorsun.
Güvenimi kırmak yönünde çok fazla kez uygulandı. Evet,
Çünkü hep başına geldiği için, herkeste de gördüğün için normal olduğunu düşünüyorsun.
evet.
Elbette bu konuyu konuşmak için çok sevdiğimiz bir arkadaşımızı çağırdık her zamanki gibi. Avukat Ahmet Baran Çelik, e, seni buraya alabilir miyiz?
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize hani e, Baran özellikle şey burada bilirkişi vesaire uzman görüşü yok. Sadece sohbet ediyoruz böyle son derece samimi, doğal. Ne var burada ne varsa o var. Ama avukat kimliğin de var tabii ki, bir hukuk insanısın.
Hı hı.
Bize mobbingin ne olduğunu bir anlatsana.
Aslında bahsettiniz zaten, ikiniz de anlattınız ama e, belki mobbing deyince daha çok akla iş yerinde, çalışma hayatında mobbing geliyor ama mobbing sadece çalışma hayatında
Hı hı.
Değil, değil mi?
değil tabii ki, ailede var, e, okulda var. Hatta aslında okulda daha fazla var.
Hı
Yani ş- öğretmenlerin ya da arkadaşların çocuklara yaptığı ciddi bir mobbing var.
hı.
Tabii bu dediğim gibi daha çok mahkemelere ya da e, adli olarak yansıyan iş yerinde mobbing ama mesela bir e, sınıfta bir öğretmen çok rahat bir çocuğa geri zekalısın diyebiliyor ve bu mobbingtir aslında.
Hı
Sindirmedir, baskılamadır, e, küçük düşürmedir.
Anne baba bile diyor yani.
Ailede var, e, anne baba diyor, e, eşler diyor, kötü giden evliliklerde özellikle e, çok sıklıkla e, güven kırma, e, psikolojik olarak ezme.
hı.
Bu da bir mobbingtir. Hani evet, dediğim gibi biz daha çok diğer türlüsünü daha e, ve başka versiyonunu biliyoruz ama maalesef e, psikolojik şiddetin en alasını ailede ve okulda görebiliyoruz.
Peki sen hiç yaşadın mı? Özel hayatında, ailede, sınıfta?
Yaşamadım diyen muhtemelen yalan söyler.
Büyük ihtimalle.
İlla ki yaşıyoruz. Çünkü toplumsal olarak çok bilinçli bir toplum değiliz. Her halükarda arkadaşlarımızdan, iş yerinden, okulda, üniversitede e, illaki kalıyoruz.
Tabii.
Hiçbir şey olmasa bile gerçeklik olmasına zaten gerçeklik payının olmasına ihtiyaç yok e, sindirmek ya da yıldırmak için. E, çok zeki birine de gerizekalı deyip E, onu e, psikolojik olarak eze- ezebilirsiniz.
Hmm.
Aslında psikolojik şiddet dediğin.
Tabii psikolojik şiddet bu. Yani e, fiziksel değil ama hakaret bir, aynı zamanda psikolojik şiddettir.
Peki bu e, fiziksel bir karşılığı olmadığı için kanıtlanması çok zor bir mesele.
Tabii.
Evet, evet.
Değil mi?
Yani sana vurmadığı sürece nasıl kanıtlayacak?
E,
Ya şöyle e, iş açısından baktığımızda iş yerindeki mobbingde de özellikle e, hukuka yansıyan, mahkemelere yansıyanlarda e, kanıtlanması e, mümkün. E, çok zor da değil. E, genel itibariyle o aynı ortamda yaşayanlar e, şahitlik yaptıkları takdirde, e, tanıklık e, yaptıkları takdirde ortaya çıkabiliyor.
Şahit.
hukuk literatürüne girdi mi mobbing?
Tabii ki. E, özellikle iş e, e, alanda, iş kanununda yeri e, bulunan bir
Ama var var.
Peki şahit yoksa?
e, durum.
Şahit yok.
Şahit olur.
İşte tabii şahit, işte
Yok.
Şahit
şahit bulmak çok zor yani.
Yok. Şahit yok.
Belli bir kurumun içindesin.
Kulağına fısıldayarak bunu yapabiliyor ki bunun bir belgeseli vardı.
hı hı,
Orada evet, kulağına fısıldayarak hakaret ve küfür e,
Kendi odasında yapabilir yani.
edebilir.
işittiğini sürekli söylüyor.
Tabii ki. O öyle bir durumda e, maalesef ispatlamak çok mümkün değil.
Hı,
Yani ses kaydı bile alamazsın çünkü bu bir suç.
Evet, ses kaydı is-
Yani şöyle sana bir şey söylerken şunu hemen açayım diyeyim.
hukukun koruduğu bir şey değil. E, kendinizin ses kaydı alması maalesef.
değil istediği bir şey.
E, gerek yok. Şahit olsa bile e, bir iş yerinde, bir okulda çoğu zaman ispatlayamazsınız. Çünkü okulda öğrenci öğretmen aleyhine şahitlik yapmaz. E, iş
Hı,
Tabii.
yerinde, iş yerinde de işçiler e, işveren aleyhine kolay kolay şahitlik yapmayacağı için e, ispatlaması bu açıdan aslında çok kolay değil. Çünkü
Peki tanık bulamadığımız durumlarda, hani tanık yok bulamadık. İnsanlar patronuna, kuruma ya da okula karşı gelmek istemiyorlar, korkuyorlar. Ne yapmak lazım? Nasıl ispatlayacağım?
ispatlayamıyorsunuz zaten öyle bir durumda. İspat öyle bir durum değil.
Ne fena bir şey değil mi?
evet.
Yani beyanın da gerçek kabul edilmiyor burada.
Hı hı, hı hı,
Çünkü iftira atılma olasılığı da yüksek olabilir.
Maalesef e, böyle bir durumda beyan tek başına yeterli değil. Zaten hani hukuken baktığımızda yeterli olmaması gerekiyor. Çünkü e, evet bir mağduriyet var, e, ispatlayamama durum var ama e, beyan tek başına yeterli olsaydı mağdurun dediğimiz ya da bir mobbing için söylüyorum, bir taciz ya da cinsel saldırı soruşturmalarında söylemiyorum. Orada durum farklı. Tek başına yeterli olsaydı iftira da çok, atmak da çok kolay olurdu.
hı hı.
E, öyle de bir şey yok.
Ben şimdi dokunuyorum ona. Bu bir mobbing sayılır mı?
Rahatsız olsaydı olurdu.
Rahatsız mısın?
<laughs> Değilim, çok mutluyum.
Çok mutlu gözüküyor. Mutlu gözüküyor. O yüzden
<laughs> Çok mutluyum.
Çünkü on yaşında bir çocuğa anlatır gibi anlatmak lazım mobbingin ne olduğunu.
Evet.
Farkında değil insanlar. Yani onun bilinçlendirilmesi lazım. Gerçekten şu bile bir mobbingtir. Ya da şu bile, biliyor musun Amerika'da ay Güliz ne kadar güzel gözüküyorsun falan demek bile tacize ve mobbinge giriyor artık.
Hı.
orada o ölçüt herhalde kişinin e, algıladığı şekilde olsa gerek.
Nedir?
Çünkü evet e, Mesela ye- ye- yere göre mesela bu cinsel taciz de olabilir.
Evet. İstismar edilebilir yani.
Mesela bir erkek ya da bir kadın fark etmez gerçi ama
Hı hı.
Değil mi?
Kadın kadına da yapabilir, erkek erkeğe de.
ısrarla mesela ne kadar güzelsiniz, topluluk içinde ne kadar güzelsiniz, aa çok güzelsiniz, bugün çok güzel giyinmişsiniz, saçın ne kadar güzel olmuş. Israrla bunu vurgulamak bu taciz olabilir. Ama dediğim gibi genel itibariyle
Psikolojik taciz değil de sözlü taciz bu aslında, değil mi?
evet, ama psikolojik taciz de böyle bir şeydir.
Ama aynı zamanda psikolojik
Öyle mi?
Tabii ki.
de böyle bir şey. Yani
Hmm.
Yani psikolojik olarak dediğimiz şey zaten rahatsız olması.
düşünsene söz.
Yani güzel bir e, şey söylerken de birini rahatsız edebilirsiniz. Yani mesela diyelim ki şiir seversiniz ama e, size ısrarla şiir yolluyor mesela istemediğiniz birisi.
Hı hı.
Bu bir tacizdir yani.
Hı hı. Hı hı.
Hayır ama bir de şöyle bir şey var. Yani artık bu o kadar istismara açık bir durum ki cinsel taciz gibi.
Hı hı. Hı hı.
İşte şey iltifatı bile kadınlar hemen mobbing diye şikayet edebiliyorlar insan kaynaklarına büyük kurumlarda.
Evet. Evet.
İnsanlar, erkekler iltifat edilmeye çekinir olmuşlar biliyor musunuz?
Yani o kadar ben zannetmiyorum o kadar bir durum olduğunu Türkiye'de.
Ha, Türkiye'den bahsetmiyorum bu arada. Yani Türkiye'den bahsetmiyorum.
Türkiye'de ciddi ciddi mobbing ve taciz olduğu için o durumda değiliz.
Hı hı.
Keşke o duruma gelseydik de erkekler mağdur olsaydı.
Evet, keşke.
E, iki, <laughs> iki bin sekizde bak erkeklerin mağduriyetiyle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Çok güzel söyledin.
iki bin sekizde mobbing kliniği kuruluyor. üç yüz vaka başvuruyor buraya.
Hı?
üç yüzün yüz yetmiş birinin Türkiye'de, Çapa'da.
Nerede kuruluyor bu? Türkiye'de. Ciddi misin?
Tabii tabii.
Bak bilmiyordum.
E, çok da kıymetli bir hocası var başında. Hoca var.
Hı hı.
E, yüz yetmiş bir vakanın mobbing uygulandığı kanıtlanıyor. E, o yüz yetmiş bir vakanın yüzde yetmiş biri de kadın. Kadınlar galiba bu anlamda istismara daha açık.
Tabii. Tabii.
yüzde yirmi dokuzu erkek.
Tabii.
Evet, daha açık, daha zaten çalışma hayatında da kadınlar e, maalesef hem düşük ücretle çalıştırılması, hani e, bir pozisyonuna getirilmesi mesela daha zor olma, olan
Tabii.
Hı hı.
kişiler. Eşitlik zaten söz konusu değil.
Daha duygusal.
Tabii şey e, çalışma hayatında maalesef eşit şartlar yok. Yani bir kadının e, iş bulması daha zor bir erkeğe göre.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bir pozisyona e, getirilmesi ya da e, ve terfi mi deniyor?
Tabii tabii. Tabii.
Terfi alması mesela bir erkeğe nazaran daha zor olduğu için hale mobbinge uygulan e, maruz kalma ihtimali daha yüksek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani mobbingi e, sadece taciz ya da sözlü olarak e, rahatsız etme değil.
Hı hı.
Mesela bir iş yerinde e, ağır iş yüklemek
Tabii tabii.
Tabii sabah altıda arayıp bir iş vermek yani.
mobbingtir. Ya da şöyle e, kapasitesinin e, hukuken de söyleyeyim, mesela kapasitesinin altında sürekli iş vermek mesela.
Mesai saatleri dışında.
Çok becerikli bir, yani
Hı. Hı.
Tabii.
diyelim ki beş diploması var.
Evet.
Yapabileceği o iş yerinde yapabileceği çok iyi işler varken kahve getirmek mesela.
Kahve getir diyor.
Bu bir mobbingtir.
Evet. Tabii doğru.
E, bu mesela kadınlar daha çok maruz kalıyor buna maalesef.
Hı. Evet.
Ama şeyde de çok ilginç bir yerde okumuştum. Nerede okudum hatırlamıyorum. Kadın patronlar fena mobbingçilermiş, mobberlermiş biliyor musunuz?
Hı. Bilmiyordum.
Ve kadınlı özellikle kadın patronlar altlarında çalışan erkek hariç kadınlara korkunç mobbing uyguluyorlarmış.
Hı.
Erkeklere değil de kadınlara ne kadar fena. Kadın halbuki e, kadını en iyi anlayan yine senin olman gerekiyor, değil mi?
Evet, buna ilişkin bazı hikayeler var ama anlatmak istemiyorum. Kadınlardan korktuğum için herhalde.
Yok, isim vermeden anlatsana, vardır ya bir
<laughs> Ama
Ha.
şeyler söylersin.
yok, yok bunu şey yap, bunu
Bak yine
Mobbing,
bunu
dokunuyorum.
mobbing.
yok, herhalde Rasul, Rasul iki defadır söylüyor
Mobbing.
Dava açabilir miyiz Ahmet?
galiba, ra- mobbing olabilir. Yani şöyle, e, evet kadınların bu konuda daha, kadınlara karşı daha kötü olduğu söyleniyor.
Hmm.
E, maalesef söyleniyor. Hatta bunun için e, meşhur bir sözü şey yaparlar ya, insan insanın kurduğunu, kadın kadının kurduğu şekilde
Ha, kadın kadının kurdudur.
Evet, evet, evet.
söylerler sıklıkla.
Yurdudur. Kadın kadının yurdudur.
Böyle bir böyle bir programımız da var.
Kurdu değildir.
Kadın
Evet.
Evet.
kadının yurdu mu kurdu mu?
Aynen.
Bunu bunu bu alanda mesela çok duydum. Yani e, iş yerinde e, kadının e, yani işveren olan ya da e, pozisyon olarak üstü olanın kadınları daha çok ezdiği bir yerde mesela bunu çok sıklıkla duydum.
Hmm.
Bir örnek versene mesela duyduğun, duyduklarından, hiç isim ya da şey belirtmeden.
Ya aslında genel örnekler, yani ç- e, çok fazla çeşitlenmeye gerek yok.
Mesela kadın kadına ne yapıyor? Patron vesaire, öğretmen, şu bu. Ne, ne yapıyor?
Mesela ofis ortamında çalışan e, insanlar için söyleyeyim. Ofiste kalmak, çalışmak daha rahattır genel itibariyle ama e, diyelim ki adliyeye gönderilecek. Yoğundur, zaman alır, şey yapar.
Evet.
Sürekli kadın çalışanı göndermesi mesela. Israrla.
Hmm.
Mesela diyelim ki iki tane stajyer var avukat olarak diyelim. Bir kadın, bir erkek.
Hmm.
E, erkek sürekli ofisteyken kadın sürekli adliyede. İşte e, İstanbul'da yaşadığımızı düşünürsek e, Anadolu Adliyesi'ne göndermesi. İki saat zaten gidiş geliş. İki saat yol gidiyorsunuz, iki saat yol geliyorsunuz şu.
Şikayet ettiği zaman da sen görev almak istemiyorsun gibi başka bir tür mobbinge dönüyor.
Hmm.
Ben sana iş veriyorum, seni ciddiye alıyorum diyor mesela.
E tabii, tabii. Tabii ki, tabii ki şey değil.
Bu da mobbing.
Sadece tabii ki e, bu da mobbing. Sadece bu da değil. Yani sen çalışansın, ben e, işverenim, yapacaksın diyor mesela.
Evet evet, eşek gibi yapacaksın diyor.
Onu söylemek istemedim.
Gerçekten bunu duyanı, hayır bunu ben duydum.
<laughs> Evet.
Ee, bir görüşmeye gittiğim bir ofiste işte e, hatırlamıyorum neresi olduğunu, neyse e, birileriyle bir şeyler konuşuyoruz. Yan ofiste şöyle bağıran bir kadın duydum.
Hı hı.
Eşek gibi de yapacaksın.
Ay, korkunç.
Ben bunu yapmak zorunda değilim. Ben senin üstünüm.
Tabii.
Bu mobbingtir. Gidip kızı kurtarmak istedim yani ondan. Gel kalk kızım buraya. <laughs> Neyse.
Yok ama bunu kadın erkek tabii ki fark etmez ve
Ee,
Tabii cinsiyet fark etmiyor ama bir kadının yapması bana ağır geliyor yani.
e, muhtemelen ama evet e, işte sorun da orada zaten.
hmm.
Hani genel itibariyle mobbinge uğrayan ya da tacize uğrayan kadınlar iken bir kadının kalkıp bunu yapması daha çok göze batıyor.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Çok, çok.
Peki işten atmanın farklı bir versiyonu mu aslında mobbing? Yani e, yasal haklarından vazgeçmeni mi sağlıyor bu?
Çok
Feragat etmeni mi sağlıyor?
şöyle e, sıklıkla karşılaşılan durum zaten o işi bırakması isteniyor.
Hmm.
Şimdi kendi işine son verdiği takdirde e, tazminat sorumluluğu var. Tazminat
Tabii,
Hı hı.
ödeyecek.
tabii, tabii
Kıdem.
E, işte tazminat ödememek için e, istifaya zorluyor.
kovulduğu sürece. Yıldırma politikası.
E, tabii ki çekilmez hale getiriyor iş ortamını ve e, ben seni kovmuyorum ama sen git e, demeye getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunu çoğu zaman sadece kendisi değil, iş ortamında diğer kişiler de yaptırtarak orayı çekilmez hale getiriyor ve bırakmasını sağlıyor.
Hı hı.
Baran, bizim şeyde de var aslında, gazetecilerin olduğu ortamda da böyle şey var. Hiyerarşi vesaire şu bu. Şunu sormak istiyorum sana kişisel olarak. Ne yapmamız gerekir? Ses kaydı alamıyorsun, tanık bulamazsın. Yani sen benim yanımda gel diyemezsin. Ne yapman gerekir?
Yani
Yani yıldırma politikasıyla e, işten de ayrılamıyorsun.
Nasıl mücadele edeceğiz?
İşe ihtiyacın var. Ne yapacaksın?
yani şöyle, e, eğer çok fazla iş yaptırıyorsa bu işlerin kaydı tutulabilir. Mesela çok fazla dışarıya gönderiliyorsa bu muhtemelen çalışma e, hayatında böyle kayıtlar tutulabilir.
Hı.
Mesai verilmediği zaman.
Tabii ki.
Hı hı.
Hı.
Veya şey e, tersi de olabilir mesela. Niteliğine göre e, onun çok altında işler yaptırmak da mesela aynı şekilde.
Hı hı.
Ama bu bu biraz e, şey e, tanığa ihtiyaç duyabilir.
Potansiyeli yüksek ama.
Burada olması gereken aslında işçinin işçiyi koruması, gazetecinin gazeteciyi koruması.
Hı. Hı hı.
Yani biraz e, öz sorumlulukla ilgili de aynı zamanda. E, sonuçta bir patron otuz tane işçi varken işçi işçiyi korumazsa evet
Hı hı.
Tabii canım.
bugün size yapılıyor, ertesi yıl diğerine yapılacaktır.
Aslında burada en önemli şey ne biliyor musun?
Hı hı.
Dayanışma.
Hı.
Evet.
Ben e, gazetede çalışırken tek şahit ben çıktım orada.
Ne kadar fena ya.
yirmi otuz tane çalışan vardı. Belki ender kadın çalışanlardan biri bendim ve ben gittim orada güzelce şahitlik yaptım ve adam davayı kazandı. O kadar mutlu oldum ki. Ee, evet.
Ciddi misin? Peki e, şahitlik ettikten sonra sana karşı bir tavır alındı mı?
Ee, kısa bir süre sonra ben de işten ayrıldım ama benim <laughs> haklarımı verdiler hemen. Çünkü çünkü mobbing uygulanmıştı ve bunu o kadar geniş bir ortamda yaptı ki kanıtlama ihtimalim çok yüksekti. Bana işten ben hani istifa mektubumu verdim ama şöyle bir şey dedim. Haklarımı verin, sizi uğraştırmayayım dedim.
Hmm.
Aynı şekilde gerçekten şeysiz, kesintisiz bütün hakkımı verdiler.
Hı hı.
Çünkü sonuna kadar haklıydım yani bir sürü şahit vardı. Mutlaka içinden biri e, benim için şahitlik yapar diye düşünüyorum.
Şey ne kadar korkunç bir şey ama değil mi? Yani e, sana olan bir olay var ve bir sürü insan da bunu görüyor ve görmezlikten.
Evet. Ve haber toplantısında oluyor bu.
Evet.
Bana yapılan haber koca bir haber toplantısında oluyor. O arkadaşa yapılan da aslında çok aleniydi yani ortadaydı ama çok inanılmaz korkuyorlar.
Bende de o haber toplantılarında gerçekten, hakikaten böyle e, özellikle yazı işleri müdürü ya da genel yayın yönetmenleri e, kabalığa varacak davranışlarda bulunuyor.
Hmm.
Bir de erkek gazetecilerin nobranlığı vardır ya böyle.
Hı hı.
E, Ben senden daha iyiyim, daha uzun süredir bu piyasanın içindeyim falan filan.
Hı hı.
Onları hiç sevmiyorum.
Hı hı.
Onlar mobbingtir zaten.
Evet, mobbingtir maalesef.
Evet.
<laughs> Maalesef.
<laughs>
Plaza Eylem Platform diye bir e, platform kuruluyor ve e, kadınlara, daha çok kadınlara, e, mobbing uygulanan kadınlara sahip çıkıyorlar. E, Nadide Kısa diye bir kadın var ve bankada çalışırken çok ciddi mobbinge uğruyor ve beyin kanaması geçiriyor, ölüyor.
E, O platform, o platform, o bankanın olduğu e, çevrede onun adına basılmış küçük paralar, etrafına küçük paralar dizerek hem bir performans gerçekleştiriyorlar hem bir eylem gerçekleştiriyorlar.
Gerçekten mi? Ne kadar önemli bir eylem bu ya.
Ve bunun amacını ne olarak tanımlıyorlar? O çok ilginç. E, Google'da bir arama yapıldığında o banka bu yükü taşıyamayacak diye yapıyorlar.
Aynen, bu kadar basit.
İnanılmaz güzel bir şey.
Evet, sosyal medyanın gücü çok yüksek çünkü bu konularda.
Evet, aslında e, sosyal medyada bu şekilde tepkiler sıklıkla artıyor. Mesela e, siz dediniz ya, şahit bulamayacağız mesela. Mobbing'de şahit bulamayacağız. Taciz olayında da aynı şekilde.
Tabii, tabii, tabii.
Mesela taciz bulamayıp e, çoğu zaman heh, orada orada evet biraz farklılık var ama orada da e, çoğu zaman yargıya ayar vermek için kullanılıyor.
Tacizde yine kadının beyanı esas sayılıyor. Yani orada yine bir şey var.
Aslında etkilenmemesi gerekiyor yargının e, sosyal medyadan ama e, fark ediyorsun mesela sosyal medyadan, Twitter'dan diyelim ki bir paylaşım yapılıyor ve
Tabii, tabii. Tabii.
Hı hı.
binlerce beğeni aldıktan sonra evet o zaman sonuç alabiliyor.
Evet.
İşte tacizci o zaman e, tutuklanabiliyor.
Hı hı.
İşte e, tecavüzcü o zaman istismar eden
Hı hı.
Tabii hatırlasana, minibüste şort giydiği için bir kadını
kız e, kişi.
Evet, evet.
tekmeleyen şey, biz tepki gösterdikten sonra hani bir tavır.
Te- Tokat. Tabii. E, Alıp bırakıldı ifadesi verildi. Buraya sonra tekrar alınıyor.
Evet.
To- tepki alırsa tekrar alınıyorlar.
Tabii tabii.
Evet.
O yüzden sessiz kalmamak lazım.
Çok ilginç. Evet. Peki ben de bir şey soracağım.
Ben sana aslında...
Ha.
Tamam.
Hayır, hangi mahkeme bakıyor mobbinge?
E, yani iş içinse iş mahkemeleri bakacak.
İş mahkeme. Mesela a- okul içinde uğradığın mobbinge kim bakıyor? Hangi mahkeme bakıyor?
Yani şöyle iş mahkemeleri bakar.
Yine mi? Hmm.
E, sonuçta işveren işçi ilişkisi var.
Hı hı.
Tabii.
E, ama şey biz hani demin konuştuğumuz o o şikayet konusu şikayet,
Aile içinde uğruyorsan kim bakar? Aile mahkemesi.
Ay.
evet, şikayet konusu olabilir. O artık bir suç olur o şey değil.
Hmm. Ha.
Peki şeyi çok merak ediyorum.
Tamam, pardon.
Gerçekten hukukçu olduğun için, hukuk insanı olduğun için.
Hı hı.
Hani hatırlıyor musun, bir tecavüz davasında bir kadın savcı dedi ki ben niye tecavüze uğramıyorum?
Hı hı. Ah evet, çok çok talihsiz bir açıklamaydı.
Yani ne düşünüyorsun bir erkek hukukçu olarak bir kadın savcının böyle bir şey söylemesine?
İnanılmaz.
Yani kadınların e, böyle söylemesi daha çok üzüyor.
Bence mobbing bu da. Bu da mobbinge benzer bir açıklamadır çünkü yani bütün
Ya o
Hmm.
kadınlara.
orada herhalde yargı mensuplarına ya da devlette çalışan insanların e, bazı şeyleri bilmemesine bağlayacağız. Çünkü gerçekten e, bazı tepkiler inanılmaz oluyor mahkemelerde. Ben niye olmuyorum? Ben niye e, tutuklanmıyorum?
Hmm.
Mesela işte tweet atıyor mesela. Tweetten dolayı tutuklanıyor. Ben niye tutuklanmıyorum?
Hı hı.
E sen hayatında hiçbir şeye itiraz etmemişsin ki.
Hı hı.
Sen hayatında hiçbir şeye itiraz etmemişsin. Ya da o savcı muhtemelen şöyle bir şey. E, belki geçmişte bir istismar olayı da olmuştur ama ya anlamamıştır ya da saklamıştır yani.
O duyarlılığı yok onların. Yani
Hayır, bir de tecavüze uğramamışsın demek uğramayacağın anlamına da gelmiyor ki.
gelmez. Tabii ki gelmez.
seksen yaşında bir teyzeye tecavüz edilmiştir bu ülkede hatırlarsanız yani.
Yani hayvanlara tecavüz edilmiştir.
Bir altı aylık bebeğe tecavüz edildi.
Yani.
on sekiz aylık bebeğe tecavüz edildi.
Evet.
Onlar nasıl tecavüze uğradı peki?
Hı hı. Kısa etek mi giydi?
Neyse. Merak etme. Hiç, hiç alkol mü aldı?
Gece mi dolaştı? Ne yaptı? Ne yaptı?
Yani çıplak mıydı?
Hı.
Yani neyse.
E, itham ettiğiniz her şey için söylüyoruz. Kısa etek, alkol ne varsa.
Aynen.
İşte e, ba- baktı, süzdü bilmem ne gibi. E, zan altında kaldığımız her şey için söylüyoruz. Herkes tacize ve tecavüze uğrayabiliyor.
Bir de Baran son sorum aslında şey dolmuş. E, zamanımız dolmuş. Bu şey de beni çok rahatsız ediyor. Taciz ve tecavüz davalarında. Kravat taktı, ceza indirimi aldı.
Hı.
Namusumu temizledim. İşte çok seviyordum, öldürdüm. Yani bunlar nasıl hala bahane olarak kanunda yeri var?
Aslında orada bir e, toplumun genel itibariyle e, yanlış bir algı var, yanlış bir bilgi de var hukuken.
Heh.
E, kravat ile e, iyi hal indirimi alınmaz ama iyi hal indirimi e, şöyle alınabilir.
Hı.
Mahkemede bu kişinin pişmanlık duyduğunu, bir daha böyle bir şey yapmayacağı intiba uyandırırsa mahkeme, mahkemenin takdirindedir.
Hı hı. Hı hı. Bu, bu intiba nasıl uyanıyor ama on dakika, on beş dakika, yarım saat görüyor. Nasıl bir intiba uyanabilir?
Savunmasından genel itibariyle.
Hmm. İyi bir avukatla iyi bir intiba uyandırabilir mi?
Savunmasındaki... Yok yok, kendi savunmasında. Kendi savunması.
Tamam.
Peki bugüne kadar biliyorum hani çok büyük yani böyle otuz yıldır bir tecrüben yok ama hiç şey duydun mu?
Avukat yazıyor savunmayı. <laughs>
Bir kadının namusunu temizledim <laughs> dediğini yok. Neyse
Evet.
Evet,
şaka.
Evet.
vardı.
Var mı?
Aa, onu da
Hmm, tabii
Emsal bir
anlat hemen kapatıyoruz.
nihayet.
dava mı?
Tamam kapatıyoruz. Hemen anlatın.
Nevin, Nevin Yıldırım e, olsa gerek. E, böyle bir cinayet, yok şey bir
Aa, adı çok tanıdık sanki.
Ha, bir tane.
e, kendi te- tecavüzcüsünü öldürdüğü An-
Ha ha hatırladım o meseleyi. Çok e, şeydi, gündem oldu kadınlar.
Evet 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 evet. Kendi tecavüzcüsünü öldürüyor
Evet, evet.
Ama namusumu temizledim tam olarak öyle
yani. Evet o anlamda değil.
Var.
değil.
O
Yok, var.
Aileden bir
Yok.
anlamda.
üye.
Heh.
Yok, e, öldürüyor ve köy e, yanlış hatırlamıyorsam bir köy meydanında ve bunu söylüyor yani.
Hı hı. Hı,
E, namusum.
Tecavüz.
biliyorum.
Evet.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ha, o kendi namusunu temizliyor ama yani
Evet, evet canım.
Evet, şey değil.
sonuçta. Evet.
İşte aile içerisinde olan işte e, biri.
O adam ceza alsaydı da buna gerek duymazdı. Bu kadar basit. Neyse.
Hmm.
Evet.
Ee, söylemek istediğin son kez arkadaşlarımıza, bizi izleyenlerimize söylemek istediğin bir şey varsa hemen alalım.
İzlemeye devam etsinler. <laughs>
<laughs>
Katıldığın için çok teşekkür ederim Gülizciğim.
Ben teşekkür ederim.
E, iş hayatı zorluklar ve mücadelelerle dolu. Mobbing de bunlardan biri. E, fiziksel olarak bir şiddete uğramıyor olabiliriz. Fakat e, ruhumuz yaralanıyor mobbingde.
Ee, benim buna ekleyeceğim bir şey yok. Arkadaşlarım zaten çok güzel açıkladılar. <laughs> Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca T G S'ye yani e, Türkiye Gazeteciler Sendikası'na teşekkür ediyoruz bize bu stüdyoyu sağladıkları için. E, diğer yayında görüşmek üzere. Öpüyorum.
Hoşça kalın.